Barış Işığının Arayışı. Bir zamanlar, uzak bir ülkede Barış Diyarı adında bir yer varmış. Barış Diyarı, farklı insanların bir arada yaşadığı ve herkesin mutlu olduğu bir yerdi. Ancak, bu diyarın hemen yanı başında Küçük Ateş Diyarı bulunuyordu. Küçük Ateş Diyarı'nda insanlar sık sık kavga eder, evler yıkılır ve çocuklar üzülürdü. Bir gün, Barış Diyarı'ndan bir grup çocuk, Küçük Ateş Diyarı'na gitmeye karar verdiler. Amacı, barışı getirebilmekti. Çocuklar, Barış Işığı adında parlak bir ışık taşıdılar. Bu ışık, her türlü kavga ve öfkeyi dindirebilecek büyülü bir güce sahipti. Küçük Ateş Diyarı'na geldiklerinde, çocuklar insanlara barış ışığını gösterdiler. İnsanlar önce şaşırdılar, sonra ise merakla dinlediler. Barış ışığının güzelliği ve huzur verici etkisi, insanların kalplerine dokundu. O günden sonra, insanlar arasındaki düşmanlık yerini dostluğa bıraktı. Çocuklar, barış ışığını herkesin kalbinde daha fazla parlaması için kullanmaya devam ettiler. Küçük Ateş Diyarı artık daha mutlu ve huzurlu bir yerdi. Barış Diyarı'na döndüklerinde, çocuklar mutlu bir şekilde anlattılar neler yaşadıklarını. Barış Diyarı'ndaki herkes, onların cesaretini ve barış ışığının gücünü takdir etti. Bu hikaye bize, barışın gücünü ve dostluğun ne kadar önemli olduğunu anlatır. Kavga yerine anlayışı seçmek, her zaman daha iyi bir yol olabilir. Unutmayalım ki, dünya barışı için hepimiz birlikte çalışmalıyız.